ağlamak için gözden yaşmak, mı, mı Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı? Sevmek için bir güzele mi bakmalı? Çirkin bir tende güzel bir ruh kalbi bağlayamaz mı? Hasret özlenenden uzak mı kalmalıdır? Özlenen yakındayken Hicran duyulamaz. Mı? Hırsızlık para, mal mı çalmaktır? Saadet çalmak hırsızlık olamaz. mı? Solması için Gülü dalından mı koparmalı? Pembe bir goncayken gül dalında solmaz mı? Öldürmek için silah hançer mi olmalı? Saçlar bağ Gözler silah gülüş kurşun olamaz